Bugün 1 Mart 2024 Cuma. Benim adım Tunç Ali Kütükçüoğlu. Şu anda Zürih yakınlarında Feldmeilen'dayım. Birkaç gündür. Geçen pazartesi Dornbirn'den geldim. Orada bir yardımcı tenis antrenörü kursuna gitmiştim. Herhalde birkaç hafta sonra Ankara'ya dönerim buradan. Hava bugün yağmurlu, kapalı ve yağmurlu Feldmeilen'da. Epeydir, yani yıllardır aklımda olan bir proje fikri var. Müzikli kitaplı akvaryum kafe diyebilirim veya çay evi. Bugün bu proje fikrinden biraz söz edeyim dedim. Resimde gördüğünüz gibi biraz görselleştirmeye çalıştım. Bir lokal düşünün. Bu lokalde bir sahne var, kitaplar var, çay kahve var. Buraya kadar yeni bir şey yok. Bu tür sahneli kitaplı kafeler var. Yeni olan bu lokalde doğal akvaryumlar. Diğer bir deyişle ekolojik akvaryumlar. Resimde aşağı yukarı bunu vermeye çalıştım. Doğal akvaryumların özelliği ekosistem mantığıyla kurulmaları. İçinde küçük balıklar ve küçük canlılar olacak. Yani en büyük balık örneğin 5-6 santimetre kadar. Akvaryum olabildiğince büyük ama devasa değil. Hani 1-1,5 en fazla 2 metrelik akvaryumlardan söz ediyoruz. Bu akvaryumlarda işte bitkiler, balıklar, karidesler, salyangozlar, diğer su canlıları. Ama en önemli özelliği suyu bitkiler arıtıyor. Özellikle de yaprakları suyun dışına çıkan Bataklık bitkileri, sulak alan bitkileri, örneğin Japon şemsiyesi, saza benzer bitkiler, Acorus calamus, eğir otu veya şans bambusu var. Bizde genelde bilinen, o da o tür bir bitki. Bu sulak alan bitkileri suyu çok iyi arıtıyor. Akvaryuma yem atıyorsunuz. İşte diğer canlılar, hayvanlar tüketiyor, balıklar, karidesler. Onların dışkıları da bitkilere gübre oluyor. Böyle bir döngü doğal akvaryumlarda. Genelde az teknoloji ve az bakım gerektiren, hemen hemen kendi içinde döngüsel bütünlüğü olan akvaryumlar. Doğal akvaryumlar. Hem ortama görsel bir güzellik katıyor, estetik katıyor, canlı bir sanat eseri gibi. Hem de her biri bir ekosistem örneği. Yani bu akvaryumları göstererek örneğin çocuklara bir ekosistemi anlatabiliyorsunuz. İşte balıklara yem atıyorsunuz örneğin, onların dışkıları da bitkilere gübre oluyor. Öyle bir döngü, kendi içinde dönen bir döngü. İleriki aşamalarda daha da detaylarına girerek daha karmaşık döngülerden de söz edilebilir. İşte karbondioksit döngüsü, fosfat döngüsü, demir döngüsü vesaire. Doğal akvaryumlar için böyle bir lokalin yukarıdan, en azından akvaryumların olduğu yerden güneş ışığı alması önemli. Bu bütün lokal bir sera içinde olabilir veya en azından akvaryumların olduğu yerlerde tepede pencereler olabilir. Çünkü bu sulak alan bitkileri ve yüzen bitkiler, su üstüne yüzen bitkiler, bunlar gün ışığını seviyor. Ve akvaryumdaki suyundaki mikroorganizmaların birçoğu ancak güneş ışığında oluşulabiliyor. Tabii kış aylarında veya örneğin akşam saatlerinde akvaryumların görülebilmesi için ve daha ışıklı bir ortam oluşması için bu gün ışığına az elektrik harcayan LED lambalarıyla ışık takviyesi yapılabilir. Ama temel ışık gün ışığı olmalı. Ona göre tasarlanmalı. Bu doğal akvaryumlar ekolojik okuryazarlık için önemli. Yani çocuklara ekolojik bilinç kazandırmak için çok iyi bir araç. Benim doktora tezimde de geçmişti. Doktora tezimin konusu ana akım iktisat ekolojiyi neden göz ardı eder? Başında bir yerde doktora tezinde ekolojik okuryazarlık konusuna yer vermiştim. Birkaç yöntem var çocuklara nasıl kazandırılır diye. Bunlardan biri örneğin okulda bir bahçe olması, permakültür bahçesi, çocukların orada oynaması, bahçeyle uğraşması, bir şeyler ekip dikmesi. Bir başka yöntem örneğin rehberli orman gezileri. Bir rehber olacak, çocuklara ormandaki canlıları, ağaçları, kuşları, böcekleri, mantarları, bu canlılar arasındaki ilişkileri, döngüleri anlatacak.
Çok etkili bir yöntem de bana göre doğal akvaryumlar. Çünkü bir doğal akvaryum kurması eğer yeterli bilgisi varsa oldukça kolay, fazla masraf gerektirmiyor. Çünkü suyu bitkiler arıttığı için böyle pahalı arıtım cihazlarına falan gerek olmuyor. Ve bir yıl içinde genelde olgunlaşıyor, güzel bir hal alıyor, döngüler olgunlaşıyor. O zaman akvaryumu göstererek bu ilişkileri birebir canlı çocuklara anlatabiliyorsunuz. İşte balıkların dışkıları bitkilere yem oluyor gibi veya diğer işte balıklarla karidesler, karideslerle bitkiler vesaire, bütün o ilişkileri anlatabiliyorsunuz. O açıdan ekolojik okuryazarlık için çok iyi bir araç. Doğal akvaryumlar derken büyük bir yatırımdan söz etmiyoruz burada. Yani dediğim gibi en fazla 1-1,5 metrelik akvaryumlar, belki başta 2-3 akvaryum kurulur, sonra birkaç tane daha kurulur. Öyle devasa pahalı akvaryumlar değil. Yani bu böyle pahalı büyük bir yatırım değil. Bir lokal, bir semt, ilçe, küçük bir lokal. Burada önemli olan bir başka şey de hem aydınlık olmalı ortam, böyle klostrofobik kapalı bir ortam olmamalı, hem de öyle bir tasarlanmalı ki akvaryumların içini görmeye engel olacak ortamda yansımalar olmamalı. Işığın nereden geldiği, hangi açıdan geldiği, özellikle akvaryumlara o önemli. Bir kere tepeden gelmesi gerekiyor. Ama diğer yönler, bütün bunlar iyi tasarlanmalı, iyi düşünülmeli. Bir de bu akvaryumdaki hani fiziksel ve biyolojik şartlar. Fiziksel derken bu örneğin sıcaklık veya suyun asitliği, pH derecesi gibi. İdealde bu lokal subtropik bir sera ortamı gibi olmalı. Yani kışın 10 derecenin altına düşmeyecek, taş çatlasa 5 derece. Yazın da aşırı sıcak olmayacak. O yüzden bu lokalin nereye nasıl kurulduğu önemli. Sonra bu lokalde çocuklara veya yetişkinlere hani bu doğal akvaryumların nasıl kurulduğu, nasıl bakıldığı konusunda kurslar verilebilir. Hatta böyle çocuklara küçük, basit 5 litrelik bir pet şişenin içine dahi kurulabilecek küçük akvaryumlar verilebilir. Alıp eve götürsünler, orada baksınlar diye. Örneğin 5 litrelik bir pet şişesi içine bir şans bambusu konur. Dibine biraz kum. Bir de su salyangozları, bu posthorn denilen hani en basit ve küçük türden. Sonra anlatılır nasıl bakılacağı. İşte haftada bir patates veya havuç kabukları atacaksınız. Ondan sonra haftada veya ayda bir küçük su değişimleri, işte %5'lik, 10'luk her neyse. İşte difüz ışık alacak, çok şiddetli ışık almayacak, aydınlık olacak ama hani böyle aşırı ısınma, aşırı soğuk bir yerde olmayacak gibi.
Buna benzer başka küçük ekosistem modelleri de kurulabilir. Örneğin benim yıllarca baktığım bir model daha vardı. Meksika karidesi denen küçük bir su canlısı var, kabuklu. Onunla birlikte lepistes otu. Böyle küçük bir akvaryumda yıllarca beraber çoğalmışlardı. İşte Japon su piresiyle olan bir ekosistem. Böyle hepsi böyle küçük 5 litrelik, çok ucuza ya da bedava verilebilir. Çocuklar eve götürür. Orada ya bakar, bu iş sarar onu ya da belki bıkar. Ama eğer sararsa sonra aşama aşama yine kurslarla, işte bu lokale gelip giderek bilgi alışverişiyle işte aşama aşama biraz daha karmaşık ve büyük akvaryumlar. Örneğin bir sonraki aşama karideslerin de yaşadığı 20 litreden büyük akvaryumlar olabilir. Bu şekilde aynı müzikte olduğu gibi. Örneğin hani ukulele gibi bir basit enstrümanla başlar. Eğer sararsa sonra başka enstrümanlara da ukulelenin yanında geçebilir. Bu şekilde aşama aşama hani kendini zorlamadan eğlenceli böyle sohbet ortamında kendini geliştirir. Amaç bu zaten bu lokalde. Yani bir şeyler öğrenmek ama eğlenceli, hani zorlanmadan, gönüllü olarak eğlenceli ve sohbet ortamında öğrenmek her şeyi. Resimde görüldüğü gibi lokalde bir de sahne var. Tabi sahne olunca başta müzik olmak üzere her türlü etkinlik yapılabilir. Söyleşiler, sunumlar, tartışma günleri. Burada esas amaç amatör müzik. Yani herkesin çalıp dinleyebileceği işte Türk halk müziği olabilir, Türk pop olabilir, yabancı pop olabilir. Ve bu şekilde amatör müzik günleri.
Bu lokalin felsefesi bence şu olmalı. Çocuklara böyle basit enstrümanlarla, herkesin alıp çalabileceği nispeten basit enstrümanlarla müzik dersleri verilmeli. Örneğin ukulele, bağlama, kahon denen hani şu oturarak çalınan bir vurmalı çalgı var. Klarnet olabilir. Çok basit olmasa da klarnet ama yine de bu diğerlerine uyan güzel bir enstrüman. Bu şekilde hani çocuklara bedava dersler verilebilir, ücretsiz. Hani ya gönüllüler verir ya bir yerlerden mali destek bulunur vesaire. Bu şekilde bu lokal kendi müzisyenlerini kendi yetiştirir. Aynı hani eskiden Beşiktaş öyleydi. Futbolcularını altyapıdan yetiştirirdi. Diğer büyük kulüpler hani çok paralar verip ithal ederken Beşiktaş bunu özellik olarak korumuştu. Kendi futbolcuların çoğunu kendi altyapısından yetiştirirdi. Bu da öyle. Kendi müzisyenlerini, konser verecek müzisyenlerini kendi altyapısından yetiştirebilir. Bir yönü bu. Bir de müzik, amatör sohbet müziği ve akustik olacak. Yani kablo ve elektrik olmayacak. İki nedenden dolayı. Biri oradaki sakinliği korumak için ortamda böyle kulağı rahatsız edecek bir dijital elektronik gürültü olmamalı. Sakinlik bozulmamalı. Bir de aşırı yüksek sesler, özellikle bas sesler bu akvaryumda yaşayan balıkları ve diğerleri canlıları rahatsız edebilir. Sahnede müzik haricinde diğer etkinlikler de düzenlenebilir. İşte tartışma günleri, söyleşiler, felsefe. Felsefe derken hani böyle akademik felsefe değil. Hani olur ya işte Aristo, Kant, David Hume, Nietzsche. Amaç bunları tartışıp öğretmek değil. Her şeyin felsefesi olabilir. Herkesin katılabileceği, herkesin ilgileneceği, daha çok günlük pratik konularla ilgili. Yani işin içine zaten tartışma ve sorgulama girdi mi her şey felsefeye dönüşüyor. Örneğin bahçeciliğin de felsefesi var, akvaryumculuğun da felsefesi var, müziğin de felsefesi var. Hani bu akvaryumların amacı ne olmalı, temel fikri ne olmalı, niye akvaryum bakıyoruz vesaire. Bunlar da felsefe. Ve yemek yapımı konusunda da tartışmalar olabilir örneğin. Burada bir de hani sahne olunca kurslar da, hani müzik kursları yanında örneğin doğal akvaryumlar, hani başta sözünü ettiğim gibi nasıl kurulur, nasıl bakılır, bunlar da ele alınabilir. Temel felsefe hep bence eğlenceli, sohbetli ve gönüllü olmalı. Bütün buradaki etkinlikler böyle zorlama olmamalı, ders gibi olmamalı. Herkes bu etkinliklere severek katılmalı.
Bu gönüllü deyince aklıma hep şu geliyor. Yani kendi hayatımda. Mesela siz de yaşamışsınızdır. Bazen böyle 500 sayfalık bir romanı su içer gibi okuyup bitiriyorsunuz. Sürüklüyor yani roman. Ama bazen 5 sayfalık bir akademik yazıyı baştan sona okumak böyle psikolojik bir işkenceye dönüşüyor. Neden? Yani nereden bu fark ortaya çıkıyor? Bence bütün bu konularda işte ekoloji olsun, edebiyat, kitap, felsefe, konuyu bütüncül bir şekilde ele almak, hikayeleştirmek, sanatla birleştirmek bence bu işin anahtarı. Böyle kuru kuru, böyle işi jargona boğarak, konuları parçalayıp bölerek filan bütün böyle bölük pörçük ele almak insanları sıkıyor. Bütüncül bakış, böyle sanat ve hikayeyle birleştirmek bu insanları konuya daha rahat girmesini sağlıyor ve daha da rahat öğrenmesini sağlıyor. Buranın da bence temel felsefesi bu olmalı. Resimde görüldüğü gibi bu lokalde kitaplar da var. Kitap derken hem bir ücretsiz kütüphane ortamı olabilir. Herkes istediği kitabı kütüphaneden alır, orada oturarak okur. Bir de bunun yanında kitap satışı da olabilir. Bu hem lokale küçük de olsa bir gelir kazandırır. Bu lokali işleten bence bir örneğin dernek olabilir. Burada daha çok benim düşündüğüm doğayla, ekolojiyle, çevreyle ve antropolojiyle, yani insanlık tarihiyle ilgili kitaplara ağırlık verilebilir. Kitap derken hani popüler bilim olabilir, işte hikaye olabilir, roman olabilir ama ana tema doğa, ekoloji, insanlık tarihi, antropoloji, yani bir anlamda insanın ekolojisi. Hatta bir de bence şu çok iyi olur.
Bu lokalin etkinlikleri arasına yayın evi de katılabilir. Örneğin bu lokal aslında bir yayın evinin de olabilir ya da tersi, daha da iyisi bu lokali işleten kurum her neyse, örneğin bir dernekse aynı zamanda bir yayın evi fonksiyonu da üstlenebilir. Bu çok bence iyi bir sinerji olur. Çünkü böyle bir lokali yayın evi aynı zamanda tanıtım mekanı olarak kullanabilir. Örneğin işte akvaryumları görmeye gelenler kitapları da görecekler. Bu kitaplar arasında yayın evi kendi kitaplarını da sergiler. Veya müzik dinlemeye veya kursu almak istemeye gelenler olursa yine bu derneğin kitaplarını görürler veya yayın evinin. Ondan sonra etkinlikler arasında kitap tanıtım, kitap okuma veya işte küçük tiyatro, kitaplarla ilgili etkinlikleri olabilir. Bence çok iyi bir sinerji. Hatta bu lokalin sonra bir şehirde kurulursa ve iyi işlerse, başarılı olursa başka sonra diğer şehirlerde başka örnekleri de olabilir. Tıpatıp aynı değil tabii ki. Her biri biraz farklı olur. Her birinin akvaryumları biraz farklı olur. Örneğin ben Ankara'daki lokali biliyorumdur. Ondan sonra Eskişehir'e gittiğim zaman bilirim ki orada da bir lokal var ama tıpatıp aynısı değil. Orayı da merak ederim. Oraya da giderim örneğin. Ve ondan sonra bu farklılıklar olursa, lokaller arasında farklılıklar olursa birbirinden fikir alışverişleri, deneme yanılma yöntemleri o açıdan da faydalı olur. Şimdi kısaca özetleyecek olursam müzikli kitaplı akvaryum kafe. Yani müziği, kitabı, akvaryumu yani ekolojiyi birleştiren bir lokal. Bu proje nasıl genişletilebilir? Aklıma gelen ilaveler, örneğin lokalin bir bahçesi olabilir. Örneğin bir permakültür bahçesi, ekolojik bahçe. Buna doğal bir bahçe havuzu eklenir. Güzel olur böyle çevresinde bitkiler olan. Sonra bahçe olunca tabii açık havada bir çay bahçesi ortamı olabilir. Hatta buraya imkan el verirse, yer ve imkan el verirse spor imkanları da eklenebilirse harika olur. Örneğin voleybol, basketbol, masa tenisi, mini tenis gibi. O zaman tam bir akademi olur. Yani müzik, spor, edebiyat, felsefe hepsi bir arada. Hatta benim kendi blog sayfamda bu konuyla ilgili bir yazım var. Ekolojik akademi fikri diye. Ona yaklaşır bu proje. Daha da ilginç olanı tabii yine yer ve imkan el verdiği ölçüde Bu lokale aynı yerde olması da şart değil aslında. Doğal akvaryumlara uygun bitki ve canlı üretimi için seralar eklenebilir. Bu seralarda artık subtropik, tropik veya işte o yörenin iklimi neyse o ortamlara uygun hani yine ekolojik havuzlarda bu canlılar üretilir. Ve bunlar çok ilginç olur bu üretim. Çünkü bu hani bildik rasyonel, endüstriyel üretimden farklı bir üretim. Daha az sayıda canlı çıkacak tabii ki bu havuzlardan. Çünkü daha böyle ekosisteme yakın bir ortam var ama buna karşılık bulunduğu ortama daha iyi uyum sağlayan canlılar. Çünkü birçok sınavı geçmiş, aynı evrimde olduğu gibi. Örneğin bir balık diyelim ki 100 tane yumurtluyorsa bu 100 yumurtadan belki 3-4 tanesi o ortamda, hani karışık ortamda hayatta kalacak. Ama bunlar belli sınavları geçmiş, belli zorlukları aşmış canlılar olacak. Yani doğal akvaryumda yaşamaya uygun canlılar olacak. O açıdan değer kazanacak. Bu hani üretim yapıldığı zaman bu seralarda hem lokalde satış yapılabilir, yerelde. Hatta bu seralar güzel düzenlenirse oralarda ek gezi yerleri olur. Hani doğal akvaryumlar tabii ki endüstriyel üretime göre hani daha estetik bir üretim. Geziye daha yatkın. Geziye ve turizme. Hem de internetten satış olabilir. Hatta multimedya kanalları da kullanılabilir. Örneğin bu akvaryumlardan çok güzel yakın çekimler yapılır. Hem su üstü hem su altı çekimleri. Şimdi su altından da çok güzel çekimler yapabilen kameralar var. Çok pahalı değil eskisi gibi. Sonra bu çekimler müzikle, anlatımla birleştirilir ve çok güzel mini belgeseller ortaya çıkabilir. Daha ileriki bir aşamada da hani bu doğal akvaryumlar kurulduğu zaman deneme yanılma yöntemleriyle de iyice görüldüğü zaman hangileri iyi işliyor, hangileri sürdürülebilir, hangileri sürdürülemiyor vesaire. Bu doğal akvaryumlarla ilgili çok güzel dergiler ve hatta bir kitap yazılabilir. Bu kitap Türkçe olabilir, sonra yabancı dillere de çevrilir. Hani hem tanıtım açısından hem gelir açısından faydalı olur.
Videonun detay bilgisinde konuyla ilgili bazı kaynaklar bulabilirsiniz. Örneğin benim ekolojik akvaryumlarla ilgili yazdığım bir yazı İngilizce, daha Türkçe'ye çevirmedim. Ama doğal akvaryumla ilgili bazı Facebook sayfalarım da var. Onların da linklerini eklerim. Eğer bu müzikli kitaplı akvaryum kafe projesi ilginizi çekerse görüşlerinizi beklerim. Hem resimde hem videonun detay bilgisinde adreslerim var, e-mail adresi. Sözünü ettiğim gibi bu lokal belki bir dernek çatısı altında kurulabilir. Belki bu lokali bir yayın evi kurabilir veya tersi olur. Dernek kendi yayın evini kurar. O konularda tartışılır. Hani organizasyon konuları. Sonra lokasyon meselesi var. Böyle bir lokal en iyi nerede kurulabilir? Hangi şehirde? İklime müsait olması lazım. Sonra temiz su bulunması lazım. Su önemli çünkü. Su kirli olursa zor olur. Böyle suyu önceden arıtmak, elverişli hale getirmek falan hem zor hem masraflı. Elverişli bir su kaynağı olması, işte iklimin uygun olması önemli. Bir de kira meselesi çok önemli. Bu lokal böyle kirası çok pahalı bir yerde olursa işlemez. Çünkü bu bir sosyal proje, para kazanma projesi değil. Pahalı olursa kira vesaire proje yanlış yönlere sapar. Bu sefer projeyi işletenler para kazanma derdine düşer. Ortada ne estetik kalır ne sanat kalır. Çünkü yüksek kira olunca gidilmesi gereken yön belli. Para kazanma derdi. Artık Amerikan köftecisi mi olur, Starbucks kahvecisi mi olur? Böyle sürüm yapan şeyler. O yüzden bence bu yüksek kiralar şehirlerdeki kültür sanat etkinliklerinin, böyle faydalı sosyal projelerin veya kültürün genel olarak en büyük düşmanı. Bu yer seçimi o açıdan önemli. Böyle kirası yüksek bir yer olmamalı. Genişlemeye müsait olması bazı durumlarda önemli olabilir. Bu hani ek ilaveler, ek seralar. Ama tabii lokalle o üretim seralarının aslında aynı yerde olması da gerekmiyor. Ama aynı yerde olursa böyle bir kampüs gibi, bir akademi gibi spor, lokal, işte seralar tabii ki daha güzel olur. Ben şahsen hani bu lokal ilk nerede kurulabilir diye düşündüğüm zaman aklıma iki yer geliyor.
Biri Eskişehir. Sanki Eskişehir hani ahalisiyle, halkıyla ve hani çok pahalı olmamasıyla, işte kültür sanata da biraz daha önem vermesiyle diğer şehirlere kıyasla sanki biraz daha müsait gibi. Öte yandan da ben kişisel olarak hani Ege'de bir yerde yaşamak istiyorum. O açıdan da hani sahile çok yakın olmadığı sürece, çünkü sahile yakın yerler çok pahalı, aşırı da betonlaşmış. Hani biraz daha içeride ama sahile hani hiç olmazsa bir saat içinde falan ulaşabilen bir yer. Öyle bir yer daha çok hayal ediyorum. Ama tabii böyle bir lokal Türkiye'nin birçok yerinde kurulabilir. Üstelik her seferinde hani diğer projelerden ilham alarak daha da iyileştirerek kurulabilir ve hep aynı derneğin de kurmasına gerek yok. Bir dernek bir yerde kurar, sonra başka bir dernek başka bir yerde kurar. Veya belki bir dernek birden çok yerde şube açar. Her türlü olasılık düşünülebilir.